Selamlar herkese, ben Caner. Casping West dereceli serüveninin 7. videosuna hepiniz hoş geldiniz. İki tane AATROX matchup'ımız var. Mükemmel tryhard, hem öğretici hem sohbet. Sizden bu videoya destek için 1000 beğeni bekliyorum. Desteğinizi esirgemeyin arkadaşlar. O halde yemek yiyenlere afiyet olsun. Çayınızı kahvenizi aldıysanız videomuza başlayalım bakalım. Evet arkadaşlar, şu anda West'teyiz. Normalde Elmas 4, Elmas 3 Elo'da oynuyoruz ama o kadar çok kaybettik ki maçları. MMR'ımız bayağı bir düşmüş. Ben Elmas 4'üm. Takımda Zümrüt 2, 1, 1, 2 var. Rakipte ise Jungle Kha'Zix Elmas 4, Zümrüt 1, 1, 1, 1, 2 geliyor. Yani gerçekten o kadar fazla lose aldık ki, oyun kaybettik ki ne yaparsak yapalım maçlar taşınmıyor. Hadi bakalım. Ha YouTube alabiliriz. Hoş geldin Berkancığım. Şu anda chat'i de ekledim kameramın üstüne. Artık chat'i de görebileceksiniz arkadaşlar. Şöyle hemen üstümde fark ettiğiniz üzere. Pazartesi, çarşamba, cuma günleri akşam 8'de yayında oluyorum. Pazar günleri de öğlen 12'de yayında oluyorum. Yayın ortalama 4-4,5 saat oluyor. Onun da bilgisini vereyim. İsteyen yorumdan hemen şu an linke tıklayıp yayına gelebilir. Hadi bakalım o zaman. Tek Sites. Birazcık fokuslanmak istiyorum. Chat'e bakmayacağım o yüzden çok fazla. AATROX. Yani fena değil. 3 botumuz olduğunu varsayarsak. Tamam. 2 olacağız şimdi.
Strength ocean.
Güzel takas. Q atacak. Tamam, yine fena değil bence takas. Adamın hala farmı yok. Flash'ını alacağım.
This world balances on the edge
Bu arada ikimizin flash'ı yokken ben daha güçlüyüm. O yüzden attım flash'ı. Kullansın diye. Büyük ihtimal teleport atmak zorunda kalacak şu hareketle. Lane'i yavaş mı ittirsek acaba? Hızlı ittirelim ya. Level düşük ya. Farm kesemez bence. Aynen.
and nothing
Lane push attım da rakip jungle Kha'Zix olduğu için girişkenlik yapmayacağım. Flash'ımız falan da yok. Base'liyorum. Uzun kılıç. Pot alacağım. Tekrardan lane'e gidiyorum. Şu anda güzel başlangıç yaptık bence. Fena değil. Eşya üstünlüğüm az da olsa var. Beni biraz kurtarır. Bizim bot fena kaybedecekmiş gibi hissettim. Umarım yanılırım ya. Hadi bakalım. Abi niye doldurulu bir iksirle başlamak yerine 3 potla başlıyorsun? Çünkü ilk base'de zaten o 150 gold'u harcıyorum, anladın mı? 120 canını hesaplarsan daha fazla can alıyorsun 3 potla. Sonraki base'inde iksir çekebiliyorsun. Daha mantıklı geliyor yani. İlk sefer mantıklı gelmiyor bana. O ne lan? Bir de böyle bir olay var değil mi? İkimiz aynı anda Q attığımız zaman o adamınki işliyor. Benimki işlemiyor.
from your heart.
Q atacak. Tamam. Şu an öndeyiz. 18-11.
All paths lead.
Şöyle yapayım ki yaklaşamasın farmlara. Çok iyi. Şu an prio bizde. Rahat oynayabiliyorum. Rahat rahat farmlıyorum hatta. Eyvallah Can. İyi akşamlar kardeşim benim.
Çok güzel takas girdik bence. Adamda eşya yok. Hala benden fazla vuruyor. Kafayı yersin ya. Erkenden 6 olma amacımız var burada. Bozdu gene beni. 6 olacağım şimdi. 3. Q'de yemedik. Şu farmı kesince 6 olacağız. Let's go. Her şey hesaplıydı bu arada. İnce ayar yaptım orada. Ben burayı pushlayacağım. Ay şu farmların kaçması var ya, kafayı yedirecek bana şimdi ha. Gerçekten kafayı yiyeceğim yani. Bir tane plate alalım bari buradan. Farm'a vuruyorum iki canı kalıyor, farm'a ölüyor. Vuruyorum iki canı kalıyor, farm'a ölüyor. Lan Q niye geri attın? Riven bak ölürsen var ya fena söverim sana ha. Görüyor musunuz Minyon Block'u? Nasıl geri attı beni Q? <laughs> Ya Rabbim. Nefret ediyorum Minyon Block'tan bilmem neden. Riven üzgün. Dukomu yesin Riven. Şimdi kazmayı aldık. Cellat aldık. İksir, totem, teleport. Yok, mouse'un baktığı yere Q atarsa fast combo iptal. Öyle bir şey olmaz. Sürekli boş yere tıklıyoruz ya, olmaz o iş. Eşyada öndeyim. İki uzun kılıcı var ama gene korkuyorum biliyor musun? Öyle bir karakter ki korkutuyor beni yani. Güzel animasyon iptal yaptı ama 20 saniye sonra keseriz biz bu adamı. Belki gerek bile kalmayabilir 20 saniyeye. Güzel bir double kesle işi bitirdik arkadaşlar. Güzel. Burada sıkıntıya girecek işte. West'te oynuyoruz. Master'a kasıyoruz arkadaşlar. Bakalım olduğu kadar. Sezon da bitiyor. Artık böyle try hard Master'a kasıp oynayacağım sizlere. Bana hep elo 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 diyordunuz. Dedim artık elo kasayım. Ben burada bir base diyorum o zaman. Vallahi yıllar sonra tryhard'lar oynayasım geldi ya. SBF hoş geldin canım benim. Nasılsın, iyi misin? Görüşürüz, konuşamadım da. Aç kombisiyu. Bekleyeceğim, bir tane ışık partikülü alacağım buradan. Önemli. Şuradaki 5 bile önemli yani. İyi ol kardeşim benim. Bugün lise açılmış. İlk günüymüş galiba. Burayı slow pushlamamız lazım. Yavaş yavaş. Yavaş yavaş. Proxy akar mı buradan bir tur? O ne? Ya şaka yapıyorsun değil mi ya?
Bizi bitirdin be.
Bu var ya gerçekten çok büyük bir unlucky biliyor musun? Ben bunu kalem kağıt alayım hesaplasam böyle bir şey yaşayamam. <laughs>
Is my soul.
Merak ettiğim konu şu. Level diff var. Nasıl bana benden fazla vurabiliyorsun? Kalkanımı da sildin. Güzel. Skill'lerim gelsin, dive'layacağım seni.
Broken.
Tertemiz dive attık arkadaşlar. İyi bari. Uf! YouTube ilk defa izleyenler. Hepiniz hoş geldiniz. Takipte kalın. Abone olun. Düzenli olarak bu tarz içerik atmaya tam gaz devam. Umarım en yakın zamanda 50.000 kişi görürüz diyorum. Hadi bakalım. Eyvallah Vikan Guek. Kardeşim benim. Teşekkür ederim. Bak 1001 canı kaldı kulenin, gördün mü? 1001 bir canı kaldı kulenin. Plate alamadım şu an. <laughs> Sonra diyorsunuz ki Casping karması gerçek mi? Gerçek tabi. Hadi. Ha, şimdi dakika gidecek. Plate kaçacak. İnanılmaz bir şey ya. İnanılmaz. <laughs> Skor da 3-1 zaten. Ioni'yi aldık. Bu maç ne gideriz? Yarık gökyüzü alırız. İtikatsız Hydra alırız. Ölümün dansı ve Mortal Dancer alacağım arkadaşlar. Fani hatıratı alacağım bu oyun. Bence bayağı güçlü olacak. Denemek istiyorum. O eşya bayağı bozuk. Kesinlikle Bedarancım. Bu maç lose diyoruz. Casping karmasından tam tersi winliyoruz. Pardon, winleyemiyoruz. Oo, ben buraya TP atarım ha. Fani hatıratı bence Little Build kasıldığı zaman çok OP. Bence yani öyle düşündüm de. Attım teleport. Bir şekilde oynayayım burayı.
Battle is my destiny.
Hızlı hızlı geleceğim. Hızlı hızlı geleceğim.
Motorla mı takip edeyim ben bilmiyorum okulu.
Kha'Zix shutdown var. Let's go. Son pikselden 700 gold almaca. <laughs> O kadar worth oldu ki şu an.
The sound and fury will fade to nothing.
Bana güzel kalkan geliyor da Vlad da şimdi güçlü yani.
An ally has been slain.
Oha, Pyke'a ne vurdum ben. Adamın gelişine şapalığa vurduk valla. Kırmızı Q atmasın bize Vlad. Kafi. Bu milletteki Vlad sevdası ne böyle her maç geliyor. Arcelus sayesinde. Bilmiyor musunuz? Dünyanın en iyi Vladimir oyuncusu Türkiye'de oynuyor arkadaşlar. Selçuk yani arkadaş. O adam sayesinde bu kadar fazla artıyor Vlad oyuncusu.
The blade does not forgive.
Oğlum ne oluyor lan, zıplıyoruz. Vallahi salmadı beni. Vallahi salmadı herif beni. 3 defa top gibi sektirdi beni. Ama Pyke'ta kaldık galiba, değil mi? Tamam, flash'ını aldım. Vallahi word. Değmedi bana ama neyse.
Darkness fades away.
Aatrox'un Q'su.
I show what we
Değil mi? Değmedi aslında. Yarık gökyüzü bitmesi lazım. Çok acil.
Vallahi çekti, yapacak bir şeyim yok ha. E geldi de atamadım ki be. Vallahi karnım ağrıdı şu an, salmıyorlar. Atamıyorum yani, skill'leri atamıyorum. Bitmiyor hani. Hadi. Flash Kha'Zix. Helal. W'suna mı öldün Delinin o? Draven flash yok. Pyke'a tek oynarım. Pyke'a tek atarım demiştim zaten. Bunlar ne? Gol mü? Türkiye kim attı? Çok güzel be. Vallahi. Kim attı golü? Görünmez oldu burada biri. Pyke bir tık kaşınıyor gibi. Kerem mi?
This world balances on the edge of my blade.
Pyke çok kaşınıyor ya. Teklemek lazım aslında. Kha'Zix'e falan bak. Bayağı bunlar sinirli arkadaşlar. Biz aram oynuyoruz deminden beri. Fark ettiniz mi?
The universe needs order.
Cana bak. Bence 10 numara oynadık buraya ya. Bir tık ketempere yaptık burayı. Tamam, Kha'Zix buraya bakmıyor. Vurabildiğim kadar vuracağım. Bence Baron alırız. Tertemiz Baron çekeriz buradan. Vallahi aldık Baron'u. Oh, oyun çok tryhard gidiyor ama çok keyif aldım. Deli gibi susadım. Maç bitsin su içeceğim. Bak koltuğum gene düştü aşağıya. Kameraya bakın arkadaşlar, şöyle bir şey oluyor. Koltuğumda sıkıntı var. Dik dururken bir anda zınk aşağı iniyor <laughs> böyle. Yok mu bana koltuk sponsoru olacak bir marka? Bir koltuk be. Yok canım, bu maç konuştum da az konuştum sadece. Çok tryhard oynuyorum çünkü çok kaybettik arkadaşlar. Arka arkaya 9 buz nedir gene ya? Dive'lar mıyız?
Chaos offers false freedom.
Atalım bakalım base'imizi şuradan. Teleport var zaten. Tapa çıkıyorum, TP var. Bir şey olursa atarız TP de gerek kalmadı herhalde. Çok güzel. Kha'Zix burada. Yok yok, çok müthiş bir build yapacağım. Herkes kırılgan ya. Aatrox'un build'ine baktım da dişli kama falan gidiyor. Sundered Sky falan kasacak. Tekleriz yani. İki komboya yok ederim o adamı ben. Kafamda bir build var. Düşündüm öyle bir geçen de yolculuk yaparken. Onu bir denemek istiyorum bakalım. Mortal Dancer'ı nasıl olacak acaba? Mortal Dancer miydi ne? Fani, Fani Hatırlat işte. <clears throat> Nidalee aman diyeyim. Yok oldum da bir keşke bir oynaydınız buraya be kardeşim. Şu kadar korkmak yerine gelseniz bana bir buff versem, sen de bir gelsen adamda bir stunlasan var. Ben hepsini yok ederdim bu arada, biliyor musunuz? Selam kral.
Değmedi multi. Okey. Flash yok. Ama
Aynen aynen.
bozma. Oha! Draven'a bak. Kesecek bizi ha. Vallahi kesecek. Adamın 2 kill'i var sadece. 2 kill Draven, 2 level deyip beni kesiyor. Ama bariyeri falan yok artık. Öyle düşünün yani. Bir baron daha mı geliyor bize? Çok güzel. Aatrox geliyor, ben top'a çıkayım. Eleman nefes aldırmadı bana ha. Bence bu eşya çok OP arkadaşlar. Bilmiyorum, bana öyle geliyor ama %35 armor penetration veriyor. Bir de kritik veriyor. Bence şu an Aatrox'a tek combo atabilirim. Ya bana öyle geliyor. Harbi attım lan. O ne kanka? Ney? O ne oğlum? Ne oldu karaktere bir anda? FF geldi. Oğlum bu ne lan? <gasps> Hasarı gördünüz mü? Neyse 1.8 Aatrox 11.5 gitmişiz. Bakalım kaç K hasar vurmuşuz. Kafamdaki build buydu. Bak çok güzel hasar çıkarttık biliyor musunuz? Nidalee'ye verdim. 38K mı diyorsun? 18 LP verdi. 41K 489 hasar vurmuşuz. Arkadaşlar yiyeceğinizi içeceğinizi tazeleyin. İkinci maçımıza geçiyoruz. Bomba gibi devam edelim bakalım. Let's go. Evet chatim, ikinci maça geçtik arkadaşlar. Bu sefer elomuz bir tık artmış. Win aldık ya şimdi hemen. Elmas 4, elmas 4, elmas 4. 2 tane zümrüt atmış. Rakipte 3 elmas var. 2 zümrüt var. Bu hesapta bir lanet oldu arkadaşlar. <laughs> Ben çok güzel win streak alarak 78 win rate'le giderken 42'ye düşürmüşüm win rate'i.
Pişman mıyım? Yeah.
Niye böyle oldu anlamadım. Ama gerçekten hesap laneti diye bir şey var bunda. Çok kötü yani. Skyline hoş geldin. Şansımıza yine Aatrox matchup var. Bitkinlik teleport girmiş. Terbiyesiz herif.
Terbiyesiz adam.
Doran kılıcı nerf yiyince ben bıraktım almayı. Son nerf'ten sonra saldım ya. Şu 80 can veriyor ya, normalde 110 mu? 100 veriyordu galiba. Ben hep uzun kılıç 3 pot başlardım. Doran'ın kılıcı bufflandı bir kere. Alacaktım. Şimdi yine nerflendi, saldım. İyi haber, bu adamın flash'ı yok. Kötü haber, bitkinliği var. Hadi bakalım. Şu Prio'yu almamız lazım. Farmlara vurmasın. Rakip jungle Maokai. Baskın yapılmaz. Rakip jungle'a baskın denemeyiz. Totem atmış. Aa çok iyi. Gol mü oldu maç gene? Bir sesler geldi. Gol mü kaçtı? Kaçtı mı? Vallahi millet felaket bağırdı ha. Arkadaşlar bak yayınlara uğrayın. Gerçekten burada hem maç izliyoruz bir yandan, hem solo queue atıyoruz, hem öğretici hem sohbet. Bir geçiyor yayınlar. Bence çok şey kaçırıyor gelmeyenler ya. Maokai maviye geliyor arkadaşlar. Şöyle bir şey yaparsam.
Beni gördü Maokai'yi büyük ihtimal. Ama ben de şöyle bir şey yaptım. Totemledim orayı.
No regret.
Tamam, bitkinliğini aldım.
Terbiyesiz herif.
Yenilmez teklensin diye vurdum bir tane. Bu adamın flash yok arkadaşlar zaten. Maokai'yi gankleyebilir. Bir tık misal.
Darkness fades away.
Tamam, sıkıntı yok hala. Çok hızlı base TP yapabilirim bence burada. Çok hızlı ama. Lane de bana pushlandı zaten. Tam kaybımız yok. Belediye tarafında oturuyorum kardeşim Çorlu'da ama emlaklardayım sürekli. Flash atsak mı acaba arkadaşlar, ne diyorsunuz?
Chaos begets chaos.
Yok, yetmez. Slow push, slow push, slow push. Ah be, kule nasıl vurdu bana oradan? Yani kule illa takası eşitleyeceksin değil mi adamın lane'e?
Order offers sanctuary.
Şöyle bir şey yapacağım. Geri çıkacağım. Gireceğim flash'ta şimdi. Başka şansımız yok. Güzel. Bunu yapmamız lazımdı. Yoksa artık sıkıntıydı koridor. Gelirim oraya. Hiç merak etme, geleceğim. Ya da merak edebilirsin. Diana geliyor.
My belief.
Geçemiyorum buradan.
Rejoice in the light.
NT diyelim. Full AD almaya devam ediyorum. Bak 3 uzun kılıç bir kazma aldım. Görüyor musun benim kazmalığı? <laughs> Abarttı sanki, bu ne? Tabi almış bir de ilk eşya. Çok ayıp. Çok ayıp. Aleykümselam. Bıgıldak selami, hoş geldin. Kill'de öndeyiz. Farm'da öndeyiz. Ultim geliyor. Bitkinliği var büyük ihtimal. Kanka her şeyi vuruyorum kafama be. Kaçamıyorum da. Valla ağır karakter farkına gidiyor şu an burası. Oğlum nereden değdiriyorsun şunları ya? Allah Allah. Sinirimi bozma benim. Daha uzaktan skill değdiriyor bana. Bak gene bozacak galiba base'imi.
Bring them to me. Drive them into the... I will rise above the shadows.
Proxy yapacağım da jungle gank atar falan diye korkuyorum. Geri çıkayım ya buradan. Çaylandım mı? Afiyet olsun.
Graves geliyor da. Abi yok be. Bir de bitkini kalmış.
Hazırlıksız yakalanıyoruz diye bizim pundumuzu bulmayın, gözünü seveyim.
Adam farmda beni yakaladı şu an, baksana. Çok iyisiniz. Aldık onu. Flash'ım var. Oynarım oynarım oynarım. Hala oynarım. O ne lan, ultisi mi var bu adam? Oğlum az önce şurada ulti kullandı bu adam. Ne ara geldi ultisi? <laughs> Tamam, fena değil. Evet, Digital Beast'in yarattığı farka bakar mısın gerçekten? Aa, level diff yemişim bir de. Nasıl? 97-91 2-2 nasıl oluyor bu olay? Maokai mi geliyor? Bir saniye. Ya. <laughs> Senin gibi karakterim ben var ya.
Seviye ana avrat hepsinin anasını bacısını.
Bitkinlik çıkamıyorum. Seraphine geldi. Bence de artık ölmen lazım kral ya. Yani 2v1'de atma <laughs> bence. O kadar da zorlama. Grace bana gank attı mı bu oyun? Maokai çünkü baya baya gank attı. Bağrıma geldi. Gol mü? Duydum lan, vallahi duydum. Kaç kaç 3-1 mi oldu? Oh. İzlanda'ya 3-1 he. <laughs> Kim attı golü? Kimse söylemiyor. Kim attı golü? Adamlar o kadar odaklı maç izliyor ki bir yandan beni bir yandan maçı. Bir saniye. Bir çıkayım. Gene mi Kerem? Vay be. 3 gol de Kerem attı. Çok fena farm diff yedik ya oyuna göre. Dakikaya oranla. Acil farmlamam gerekiyor benim. Harbi mi? Bir gol daha mı geliyordu? Oğlum ne heyecanla maç kaçırıyorum şu an var ya. Riven'ın yüzü nereye bakıyorsa Q'su oraya doğru gidiyor. Fare neredeyse oraya doğru E atıyor. Riven. 20 gold bekleriz ama base'de. Asıl eşyaları aldık. Bence bir tık açılırız diye düşünüyorum artık. Şu bitkini var ya. Oynayabilecek miyim şu oyunu? İyi, en azından bir kill çıkarttım. Yok kral, Ioni yerine Merkür olmaz. Şu an şu build'de bile 60 cooldown var. Yani yüzde kaç yapıyor? 37. Merkür alsam büyük ihtimal burada kaç olacak biliyor musun? 45 olur herhalde burada. Dönmez skill'ler yani, anladın mı? Döndüremem. Şu an bile dönmüyor skill'ler. Fight sırasında E gelmiyor mesela ikinciye. Sterak olur bu arada. Güzel. Fight dönsün o da, ben buradan yarayacağım.
Dominating. Helal be kardeşim. Eline sağlık. Honorlayacağım. Çok kanser maçtı bu arada, biliyor musunuz? Gerçekten o kadar oynamamıza rağmen, yani Aatrox'a karşı laning'de farm yaptırmadığımıza rağmen adam yok etti bizi yani. Açtım ultiyi, aldık oyunu galiba. Vallahi aldık oyunu. Tak. GGVP. Harbiden Türkiye'de kazandı. Casping'de daha ne olsun ya. Bakalım kaç LP almışız. Lucian'a verdim honoru. Bu maç biraz daha sohbet muhabbet gibiydi. 18 daha verdi, 36 LP olmuşuz. Arkadaşlar umarım izlerken keyif almışsınızdır. Yayınlarıma gelmeyi lütfen ihmal etmeyin. Yoruma linki koyduğumu sabitledim. Allah'a emanet. Sizleri çok seviyorum. Bay bay.